Y K S iki bin yirmi üç tayfa, her zaman ne diyorum, bu kanalı takip edin, hiçbir güncel gelişmeyi, hiçbir bilgiyi kaçırmayın diye. Ee, Ö S Y M okullara yazı gönderdi. Ne diyor o yazıda? Ee, okul birincileri için. Bu konuda da sizlerden çok soru geliyordu sevgili arkadaşlar. Ö S Y M duyuru yapacak. Ee, o tarihte kontrol ve güncelleme işlemi yapacağız demiştim soranlara. Ee, on bir Temmuz tarihinde okul bilgi, okul tarafından sisteme işlenmiş olan okul birincilikleri Ö S Y M çekecek. Daha sonrasında da bizler, yani sizler birlikte on iki yirmi beş Temmuz tarihleri arasında aday işlemleri sayfamızdan eğitim bilgileri kısmından okul birinciliğimizi kontrol edeceğiz. İşlenmiş mi, işlenmemiş mi? Yine aynı şekilde e-okuldan buna bakacağız. Eğer işlenmediyse bunun için okulumuza, e, başvuracağız. Yani kolay kolay aksaklık olmuyor ama hani ola ki bir hatanın, nasıl ki O B P güncellemesi yaptık. Hani bunu arkadaşlar zannettiler ki, e, onu yapmazsak puan alamayacağız. O kontrol işlemiydi o. Bu da onun gibi kontrol işlemi. Ö S Y M olası hataları önlemek için bizlere diyor ki kontrol edin, sonra benden günah gider. Evet, on iki yirmi beş Temmuz tarihlerinde okul birincileri için kontrol işlemi yapılacak. O zaman geldiğinde bunu birlikte yapacağız. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.